Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft'ta Pixel Art'ın üçüncü bölümündeyiz arkadaşlar. Ee, Pixel Art'ın daha fazla gelmiş size aşamada ben ve sağ tık basarak kanalıma abone olup videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Evet, bunları yapmıştık şu yeşil kafadarlar ve bugün ters Spider-Man yapacağız arkadaşlar. Harikulade bir şey yani. Hani gerçekten mükemmel. Bir dakika, şöyle biraz yana çekelim şunu. Evet, başlayalım. Şöyle beş tane koyuyoruz arkadaşlar. Evet, böyle beş tane. Sonra arkadaşlar iki böyle, iki de böyle. Bu iki değil mi? Ha. iki de böyle de. Arkadaşlar bir tek bunu yapacağım çünkü bu uzun sürecektir yani. Bunun için sadece bunu yapacağım. Bunlar böyle. Sonra arkadaşlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Aynı şekilde buraya da yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, sekiz tane. Sonra şöyle koyuyoruz ve aynı şekilde bir daha. Şuraya da yapalım da. Arkadaşlar bugün de oruçluyum. Yani ya biraz iyi konuşuyorum ama hani oruçluyum. Yine söyleyeyim. Üç tane şöyle koyalım. Evet. Onun için zaten bugün okula gitmedim de. Şöyle arkadaşlar iki tane buraya. Tabii bu e, aynı olduğu için yine iki tane de buraya. Evet. Yani az çok benzemeye başladım. Ama arkadaşlar bu gerçekten büyük. Hani bayağı büyük. Şöyle koy. Sonra şöyle. Değil mi? Sonra şuraya. İki tane. İki, üç. Şimdi bir dakika, şuraya bir de aynısını yapalım. Karıştırmayacağım çünkü yoksa karıştırırsam mahvolur. Şöyle olacak. Şöyle yukarıya. Sonra şöyle.
Ve böyle mi? Hatta dur bir tane daha. Tamam. Sonra şuraya iki tane. Şu yanına gel. İki tane. Şuralardan Allah. Ee, bir, iki, iki öyle. Bir, iki, bir, iki. İki böyle. Sonra gördüğünüz gibi bayağı büyük. Ya zaten bitiyor arkadaşlar. Merak etmeyin. Öyle. Bir, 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 bir. Bir, bir, bir ve bir. Tamam. Bu kadar. Burası. Aynı şekilde bunları da yapalım. Böyle şöyle yapacağız. Sonra <coughs> iki şuraya. Sonra yanlama. Allah. Evet. Bir böyle. iki, üç ve dört. Evet, böyle olacaktı. Çok güzel oluyor. Şu bölgeden arkadaşlar şuraya koyacağız. Evet, sonra buraya koyduk. Bir tane daha çıkacağız öyle. Ve ki hoş hep şöyle işte, hep ne alaka? Şöyle koyalım. Evet, burası da tamam. Sonra arkadaşlar şuraya, buralar karışık. Ama merak etmeyin. Ee, sonra şuralara şundan ki bir tane daha. Evet, oluyor. Bir böyle, bir de böyle. Tamam. Biraz kafam karıştı. Ha tamam. Şuraya da şunu. Şimdi arkadaşlar şuralardan ee, şöyle yapacağız. Bir buraya şöyle şöyle. Şu an çok karışık gelebilir arkadaşlar. Ama biraz benziyordur. Yani şey değil. Bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar şuradan gözlerini yapacağız. üç, bir, iki, üç. Şuralara şöyle üç, dört, bir, iki, üç, dört. Evet, sonra böyle, sonra arkadaşlar şöyle, şöyle ve şuraya Aynı şekilde. Ya. <coughs> Şöyle yapalım. Yukarıya. Allah çok çıktık. Nasıl? Ha, şuraya. Tamam. Gözler bitti. Siyahla işimiz bitti arkadaşlar. Şimdi şu e, kırmızıyla devam edelim. Şurayı bir kere komple kırmızı yapalım. Videoyu arkadaşlar burada hızlandırır mıyım, hızlandırmaz mıyım bilmiyorum ama hani bilmiyorum. Ee, arkadaşlar şöyle yapalım biz yine. Belli değil yani hızlandırma olayı. Hmm. Şöyle şuraları yap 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 yap. <coughs> Şu an Deadpool'a benzedi de. Deadpool değil. Ee, şöyle koyalım. Şöyle şuraları da ya da dur koymayalım. Baştan bir Deadpool'a benzesin değil mi? Sonra şuralar hariç şöyle. Buralar ikili. Bir daha. Üç. Uf, buralar bayağı bir karışık ya. Şöyle al şuraları, şurayı. Aynı şeyi diğer tarafa yapalım. Şuradan aşağı yardır. Hemen. Ve tamam. Şimdi aşağıdan da birleştirelim bu arada. Şuraları koy. Aşağıdan komple birleştir. <coughs> Evet. Oralar tamam. Şöyle. Böyle mi? Evet. Böyleymiş. iki, üç, bir, iki, üç, dört. Hı, tamam. Çok biz az kaldı. Şuraları kırmızıya yapayım.
bir, iki, üç, dört, bir, iki. Aha, tam yerinde. Şuraya da bir tane koyacağız. Evet. Şu, yine biz şuradan başlayalım. Döşemeyi buralara. Az bir dakika, fazla mı oldum? Tamam, şimdi mi? Evet. Deadpool'a benzedi. Şöyle yapsak neyse. Evet, Deadpool'a benzedi değil mi şu an? Evet, şu an Deadpool'a benziyor. Neyse ya. Neyse ya. Biz devam edelim. Devam edelim hemen. Şöyle <coughs> mavileri kaplayayım. Bitince çok güzel duracağından eminim. Adım gibi eminim. Şunları koy. Tamam. İki buraya. Tamam. Şimdi şuralar. Ve beyaz. Evet, şuralara yapalım. Bir de şuradaki ipini. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. <coughs> Tam bir Spider-Man oldu. Bir dakika. Ee, tam bir Spider-Man oldu gerçekten. Şöyle bir şey deneyeceğim. Aynen, sanki böyle daha güzel duruyor. Evet. Arkadaşlar Spider-Man gerçekten güzel. Bekle. Şöyle şöyle yapacağım. Şu ters duracağım. Farklı bir şeye benzedi de neyse. Evet arkadaşlar, Spider-Man'imiz de bitti. Yerden biraz yüksek yaptım gördüğünüz gibi. Havaya asılı bir şekilde durmuş gibi bir görüntü verdim. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsindir. Ee, daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağı videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağ tıkmasana kanalıma olup videomdan haberdar olabilirsiniz ve bay bay.